Gücü göster. Hepimiz tükendik. Ne yapacağız şimdi?
Bunun yarısı kadar Makulan'la bile savaşmadık.
Elektrik kesintisi bölüm iki.
Bu büyük Makulan saldırısını durdurmalıyız.
Bir yolunu buluruz.
Margarita, ne yapacağız?
Çocuklar, ne kadar gurur duyduğumu anlatamam. Sizler hiç geri adım atmayıp her şeyinizi verdiniz. Bizim sloganımız...
Hapşu! Üzgünüm, siyah üzüm yedeğim tükendi de.
Tempus, gönderir misin lütfen?
Teşekkürler Tempus.
Evet, az önce söylediğim gibi sloganınız dünya gezegenini kurtarmak. Bunu birlikte yapabilirsiniz.
Biz Meteo Heroes'uz.
Ama güç metrelerimiz sıfıra gelince ne olacak?
Savaşacağız hep birlikte.
Bunu yapabiliriz.
Evet, yapabiliriz. Birlikte daha güçlüyüz.
Meteo Heroes!
Neler oluyor?
Neler oluyor?
Vay!
Birlikteyken yalnız halinizden daha güçlüsünüz. Birlikteliğiniz gücünüzü artırdı. Hem de çok.
Vay canına.
Vay! Görünüşe bakılırsa üstün süper meteo gücünü keşfettik. Hadi şu makulanları uçuralım.
Pekala çocuklar. Nix ve Dev Giga, Nubes ve Uçan Bulut. Geri kalanlar doğuya, kuzeye, batıya, güneye. İstediğiniz yeri seçin. Gelin bakalım pis duman bulutları. Şimdi!
Buz yıldız yağmur yağışı.
Şimşekler!
Yıldızlarımla gökyüzünü temizleyeceğim.
Termo ışın her yerde.
Süper yıldırım!
Şu makulanları derhal yolumdan çekin. Sürekli geliyorlar.
Nasıl bu kadar çok oldular? Mega rüzgar!
Dikkat et Ventum, Maku yiyici.
Maku yiyici. Teşekkür ederim dostum. Uzun zaman oldu. Seni Fransa'dan beri görmemiştim.
Yağmur onları eritmiyor.
Çok kalabalıklar biliyorum.
Sakın pes etmeyin. Bunu yapabiliriz.
Kar fırtınası. Galiba azalmaya başladılar.
Ciddi misin?
Burada bir şeyler oluyor.
Şehir yetkilileri üç enerji destek istasyonunun esrarengiz görünmez bir gücün saldırısı altında olduğunu söyledi.
Pullman, sen istasyonlardan birine git. Nix'le ben diğer ikisine gideriz.
Nubes, Ventum ve ben dumanı dağıtmaya devam ederiz.
Sadece üçünüz nasıl kazanabilirsiniz?
Bir fikrim var. Bizi merak etmeyin.
Meteo tamam.
Süpersiz. Ventum, şimdi şu kirliliği yere indirelim hadi.
Termal ışın soğuk. Süper meteo gücü.
Hadi.
Enerji istasyonu.
Benimki makulanlarla dolu.
Şu duman toplarından kurtulalım. Su küreleri.
Buz yıldızları.
Ve şimdi elektriği verelim.
Başardılar. Evet. Bu işi bitirelim. Nubes bize sis koruması sağla. Ventum, onları çekip yok edelim.
Hortum!
Termal hare sıcak.
Meteo Tam.
tamam. Evet, tüm pis dumanı uçurduk.
Görev tamamlandı.
Hayır, New York'un elektriğini verince benimki yine kesildi. Hepinizi uçuracağım. Hayır, hiç makulanım kalmadı ama yine yapıp onları uçuracağım.
Sizi seviyoruz. Bizi kurtardınız. Bu harika şehre yardım edebilmekten çok mutluyuz.
Evet, harika. Meteo Heroes'un gerçek anlamı bu işte.
Yarınları kurtarmak.
Ve dünyadaki tüm ülkeleri.
METEOHEROES her zaman yardımınıza hazırdır.
Kirliliğe ve küresel ısınmaya karşı savaşırız. Birlikte...
İklim değişikliğini değiştirelim.
Arkadaşlar kurtulduk galiba.
Hiçbir şey bitmedi.
yirmi üç Nisan'da beş genç yarının korumak için bir yolculuğa başlıyor. Bulaşıkları sudan geçirmeyi bırakarak su koruyucularına katıl, yanmış lekelerde bile etkili yeni Finish Ultimate Plus ile yarının suyunu koru.
Tempest.
Arkadaşlar kurtulduk galiba.
Bubble'a sürpriz konser verelim mi?
Harika bir fikir.
METEOHEROES!
We can use the rain, we can use the wind, we can use the snow as the clouds come in. Listen to the thunder, look at that lightning, even changing temperature.
Come on, it's so exciting! Saving the planet, working together, helping each other. METEOHEROES, fighting pollution, saving the nation. That is our mission.
METEOHEROES!
Evet çocuklar.
Öz çekim zamanı.
Tebrikler METEOHEROES.
Bu ilham verici bir şeydi.
Bence bütün dünya enerji tasarrufunun önemini anladı.
Fulman ve ben bir daha sigorta attırmayacağımıza söz veriyoruz.
Evet ve hatta...
Oh.
Merak etme dostum. İstediğin kadar soğuk yapabiliriz.
İstediğin kadar sıcak yapabiliriz.
Gerek yok dostum. Soğuk iyi.
Hayır, sıcak daha iyi.
Ver şunu, soğuk.
Sıcak.
Çocuklar, Adam, Andrew.
Oh.
Bunu yapmayın, yemek yapıyorum.
Oh, belki ortada bir yere ayarlayabilirsiniz.